Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video çekeceğiz. Videomuz kuluçka makinemizde döl kontrolü yapacağız. Yaklaşık bir 10 gün oldu. 120'lik Cimuka kuluçka makinemiz yeni almıştık. Eski videolarımız var arkadaşlar. Oradan kutu açılım ve yumurta yükleme videolarımıza dönüp bakabilirsiniz. Makinamızda ilk gün bir ısı yükselmemişti. Bir sıkıntı olmuştu. Daha sonra fabrikayı falan aradık. Bu makineden kullananlar ya da yeni alanlar için tavsiyem bulunduğunuz yerdeki sıcaklık yani 15 derece 20 derece arasında olması çok faydası oluyor arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz yerde ilk koyduğumuzda eksi derecelere indiği için makine kendini ısıtmadı, sıkıntı oldu. Daha sonra eve getirdik. Şu an 37.7'ye gördüğünüz gibi ısıyı, 54'e de nemi ayarladım. Burada bu şekil sabit kalıyor. Zaten full otomatik makinemiz suyunu bu şekil alıyor. Buharlı sistemle nemini yapıyor arkadaşlar. Ek olarak suyunu kesinlikle çeşme suyu kullanmayın. Çünkü bunun gördüğünüz şurada kireçlenme oluyor. Çabuk bozuluyor. Ben tamamen hazır su kullanıyorum. Şimdi bir bakalım, bir tane kırık yumurtamız vardı. Kırık yumurtamızda bir sıkıntı var gibi durdu. Ona bir bakacağız. Makine 10. günde döl kontrolü yapmamızın amacı da bu makinede aşırı derecede yumurta patlama oluyor. Çatlak yumurtalarda patlama oluyor. Makinenin içine koku yapıyor arkadaşlar. Bu da işte bakteri oluşmasına, işte pislik oluşmasına sebep oluyor. Diğer yumurtalara zarar veriyor. Sizlere tavsiyem bir 10. günde döl kontrolü yapıp boş yumurtaları çıkarmanızı tavsiye ederim. Böylelikle en azından makinenizde oluşacak yumurta patladığında pislik, bakteri bunları önlemiş olursunuz. Şimdi döl kontrolü yapmaya geçmeden önce makinemiz bulunduğumuz yer biraz çok soğumasın diye bir ısıtıcı ayarladım. Bakın böyle. Şimdi makinemizi çıkaracağız. Makinemizi kapatmadan bölme bölme çıkarıp her bölmedekileri kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi makinemizi açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi makinemizi kapatacağım çünkü elektrik olduğu için buradan dönme viyollerini bağlantı yerlerinde bir sıkıntı olup elektrik çarpabilir. O yüzden makineyi kapatıp ilk viyolumu çıkaracağım. Ondan sonra makinemi tekrar çalıştıracağım. Maksat makinenin içi soğumasın. Şimdi şuradan arka taraftan makinemizi kapatalım. Şu an makineyi kapattık. Şuradan alttaki viyolumuzdan başlayalım. Şuradaki kabloyu çıkarttık arkadaşlar. Şimdi alttaki viyolumuzu yumurtaları çok şey yapmadan çıkarmaya çalışalım.
Şu an en alttaki viyolumuzu çıkardım. Makinamızı soğumasın diye tekrardan ağzını kapatalım. Diğer çalışmaya devam etsin arkadaşlar. Şimdi 120'lik de makinamız 144 adet yumurta koymuştuk arkadaşlar. Neden 144 adet koyduk? Bakın şimdi şöyle. Normalde buralar 5'li alması gerekirken 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane viyol var. Buralar 5'li alması gerekirken bundan 4 tane var. 30 alması gerekirken 120 yapıyordu. 6'şarlı sığdı. Bunun sebebi de cüce koşin ve küçük yumurtalarımız olduğu için 6'şarlısında 144 tane yumurta aldı. Bu bakın şöyle göstereyim bir elimle şu şekilde. Yumurtaların yani hareket etmesinde bir sıkıntı olmadı. Daha önce birkaç tane yükleme yapan arkadaşlara da sorduğumda sıkıntı olmayacağını söylediler. Biz yeri geldiğinde 7'li bile koyuyoruz dediler. Şimdi başlayalım hızlıca. Döl kontrolünü arkadaşlar karanlık ortamda yapmanız gerekiyor. Ve elinizden geldiği kadar hızlı yapmanız gerekiyor ki yumurtalar soğumasın. Şimdi ilk yumurtamızdan başlayalım. Böyle bir fener yardımıyla işte telefonunuzun feneri ya da bir ışık kullanarak yapabilirsiniz. Yumurtaları sivri koyduğunuzda hava keseciği üst tarafta oluşur. Bakın arkadaşlar. Net gözüküyor mu şu an?
Evet.
Bakın şurada damarlaşmaları görebiliyorsunuz. Hatta biraz dikkatli baktığınızda içindeki hareketi de görebiliyorsunuz. Bu gayet güzel oluşum sağlamış. Şimdi ilkini biraz detaylı anlatayım ki diğerlerini hızlı yapacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz dolu yumurta gayet güzel damarlaşması ve civcivin içeride hareketi gözüküyor. Yani bu yumurtamız dolu arkadaşlar. Civciv var. Bu yumurtamız da benim fizan tavuklarımdan. Takip edenler için varsa kanalımızı. Bunlar yine bu bölme galiba benim yumurtalarım gibi duruyor. Aynen benim yumurtalarım arkadaşlar. Bu bir tane mavici tavuğum vardı. Onun yumurtası. Gördüğünüz gibi bu da dolu. Şu an iki tanesi dolu. Biraz hızlı yapacağım. Burada çok. Bu da dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın hatta hareket ediyor. Bu da dolu. Yumurtaları da arkadaşlar sivri sivri şekilde koyarsanız civciv çok güzel oluşur. Gelişimini güzel tamamlar. Elinizden geldiği kadar civciv yumurtaları sivri koyun. Şimdi dördüncü yumurtamız dolu. Damarlaşmalar gözüküyor. Şimdi bir tane boş yumurtaya denk gelirsek göstereceğim. Tek gelmesek iyi olur bizim açımızdan ama. Şu an bu yumurtamız da dolu. Şu an dolu gidiyoruz. Tekrar yumurtaları koyarken yine sivri tarafını koyun arkadaşlar. Bu yumurtamız da dolu. Net gözüküyor değil mi?
Evet.
Dolu arkadaşlar. Boş yumurta şöyle bir söyleyeyim. Işığı tamamen iletir. Yani tuttuğunuzda ışık tamamen iletir arkadaşlar. Bakın dolu. Mavici yine bir mavicimiz. Şu an bunlar benim yumurtalar. Şu an güzel gidiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz. Bu yumurtamız da dolu.
Yumurtalarımızın sivri tarafı aşağı bakacak yani.
Aynen. Bu da dolu arkadaşlar. Şu an gayet güzel ilerliyoruz. Bu da dolu. Burada fizan ve cüce koşun yumurtalarım var.
Anaçlarımı merak edenler varsa bir sonraki videolarıma dönebilir, bakabilirler arkadaşlar.
Bu da dolu.
Kuluçkalık yumurta paylaşımı da yakın yerlere gönderiyoruz. Şu an hepsi dolu, ilerliyoruz. Maşallah diyelim.
İki sıramızın tamamı da dolu çıktı.
Yani şu an 12 yumurtaya baktık. 12'si de dolu. Bu da dolu.
Çok iyi gidiyor şu an.
Bakın.
Şöyle
Şöyle. Yani ben daha önce sarı makine kullanıyordum arkadaşlar. Şu an bu makinamız yeni. Cimuka. Kullananlarınız vardır. Genelde kullananların çoğu memnun bu makineden. İnşallah biz de güzel bir çıkım alırsak aldığımız, verdiğimiz paraya değer inşallah. Yani ben kendi makinemden %60-70 çıkım alıyordum bir önceki makinemden. Bunda yüzde kaç çıkım alacağız bir bakalım. Şimdi bu yumurtamız da arkadaşlar bakın şöyle yeşilliği gözüküyor mu? Gözüküyor. Buna bakalım. Bu yumurtam da arkadaşlar beni takip edenler varsa videoların başından beri bir tane cüce koşunda mavicinin çiftleştirdiğim mavicinin yeşilcinin yumurtası, o da dolu. Şu an fire yok arkadaşlar. Maşallah. Bu da dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bazı yumurtalar taze olursa civcivi daha çabuk, daha güzel geliştirir. Bazıları da biraz eski olursa biraz geç geliştirir. Diğer yüklememizde inşallah size kuluçkalık yumurta seçiminde dikkat edilmesi gereken konuları açıklayacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu yumurtada yani yavru tam oluşmamış. Boş diyeceğim yumurtalardan birisi. Gördüğünüz gibi. Bu yumurta boş. Şu an bir tane boş yumurtamız var. Bakın şimdi bir dolu göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi alt taraf siyah. Hatta hareket ediyor şu an. Şimdi boş olan yumurtayı tekrar bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın ışığı tamamen yansıtıyor. Yani bu yumurtada yavru yok. Şu an bir tane boş yumurtamız çıktı. Devam ediyoruz. Bu yumurtamız dolu. Net çıkıyor değil mi?
çıkıyor, evet. 4 sırada bir tane fire verdik şu an. Gayet iyi gidiyor.
Şimdi şuna bakalım. Bu yumurtamız da dolu. Arkadaşlar şuradan devam edelim. Şimdi şöyle bir sıkıntı olacak. Bu boş yumurtaları
Onu bir göstersene tekrardan. Bakın arkadaşlar, şöyle elimle göstereyim, parmağımla. Görüyorsunuz, şuradan itibaren ışık geçmiyor. Bu dolu olduğunu gösteriyor.
zaten böyle damarlaşma, damarlar gözüküyor bakın.
Damarlarda çok net gözüküyor. Gördüğünüz gibi şuradan itibaren de ışık geçmiyor.
Yani
Bu yumurtanın dolu olduğunu gösteriyor.
şu damarlaşmayı görüyorsanız, ben uzun süredir yapıyorum. %100 bu yumurtadan çıkım alırsınız. Zaten şu damarlaşmaları net olan yumurtalar çok güzel çıkıyor. Yani kesin sonuç veriyor. Bakın yine damarlaşma olmuş. Tabi bu ilerleyen süreçlerde nasıl bir bebek annesinin karnında büyüyorsa, gelişiyorsa bunlar geliştikçe bu damarlar yok olup bu yumurta daha da siyahlaşmaya başlayacak. Yavru içinde büyümeye başlayacak. Gördüğünüz gibi bu da dolu. Ya 7. günde net belli olmaya başlıyor ama bir 10. günü görürseniz daha garanti olur sizin için. Bu da dolu arkadaşlar.
Şu an bu da dolu. Bakın. Damarlardan zaten görebilirsiniz. Şuna bakalım. Bu da dolu arkadaşlar. Maşallah, yani güzel bir performans. Şu an gayet iyi bir performans var. Dolu. Gözüküyor değil mi damarlar net?
Gözüküyor. Net gözüküyor.
Şu an gayet güzel ilerliyoruz. Evet. Bu da dolu arkadaşlar. Yani şu an 36 adet yumurtada bir tane firemiz var. 35 adet dolu yumurta buradan çıktı. Şu fire burada kalsın. Şimdi diğerini çıkaralım. Önce makinamızı
Bence çok iyi bir önceki makineye göre.
şunu bir kapatalım.
Doluluk oranı. Şimdi diğer viyole geçeceğiz.
Zaten yumurtaları da çok böyle uzun süre bekletmedim. En fazla bir haftalıktır. Ya yine havalar şu an serin olduğu için yani 20 gün 25 gün bekletseniz bile çıkar. Havalar sıcak olursa sıkıntı.
Evet. İkinci viyolemizi aldık. Makineyi tekrardan açtık.
Şimdi ikinci bölümümüze geçelim. Şöyle bir bakayım. Bunlar da benim tavuklarım arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Dolu. Şimdi biraz hızlı yapalım. Artık az buçuk anlamışsınızdır. Dolu boşu. Dolu.
Bir daha bir şöyle net göstereyim. Dolu olan bir tanesini göremedik onu.
Dolu.
Ha, şu şekilde daha yakından.
Damarlaşma gözüküyor mu?
Damarlaşma ve siyahlığı görüyorsunuz.
Dolu.
Bu şekilde siz de kendiniz kontrol edebilirsiniz yumurtaları. Dolu boş olduğunu anlamak için.
Dolu. Yani kümesimde horoz sayıları yeterliydi arkadaşlar. Sadece bir tane küme bir taraftakinden şüpheleniyorum. O da takip edenler varsa şu beyaz koşuhamı horozumun yanına cüce koşin attım. Ondan şüpheleniyorum. Çünkü birkaç kişiye de denemek amaçlı göndermiştim. Onlar yavru olmadığını söylediler. Bir 14 tane oradan fire vardır diye düşünüyorum. Ama şu an bunlar onlardan değil. Büyük ihtimal bunların da çoğu dolu. Dolu. Yani onda da eğer tamamen bakın boş.
Boş. Gördüğünüz gibi bakın.
Arkadaşlar. Gözüküyor değil mi net?
Şöyle gösterelim, boşu da görsünler.
Işığı tamamen geçiriyor.
Işığı geçiriyor. İkinci firemizi verdik şu an.
Dolu. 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 Bu da dolu. Dolu.
Bu şekilde daha net gözüküyor.
Cüce koşinler Dolu. O boş olanın biri fizan, biri cüce koşin. Fizanlarda biraz daha fazla boş çıkar diye bekliyordum ama doluluk oranı yüksek. Çünkü fizanlarda 2 tane horozum var. Cüce koşinlerde 5 tane horozum var. Şu yumurta bir tık büyük. Bu anaçların büyük ihtimal dolu.
Dolu.
Şu an yine gayet iyi ilerliyoruz.
Üçüncü sıradayız. Daha bir tane file verdik.
Dolu.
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 Evet. Üçüncü sıra bitti. Şu ana kadar bir tane boş çıktı.
Dolu. Şu iri yumurtalar anaçların. Dolu.
Dolu.
Dolu. Ya basit yumurta, yani dolu olmayan yumurtayı anlamak basit. Işığı tamamen iletir. Yani bakın. Bir buna bakın. Şimdi tekrardan diğer boş olanı tekrar gösteriyorum. Bakın.
Gördüğünüz gibi ışığı tamamen geçiriyor.
Dolu. Şu an yine iyi gidiyoruz maşallah. Anaçların yumurtası zaten iri yumurtalar maşallah, onlar daha da bir güzel duruyor. Bunlar beklediğim tavuğunsa güzel bir civciv alacağız onlardan.
Daha iyi gelişmiş gibi onlar.
Çünkü anaçlarım tamamen orijinal fizan. Dolu.
Koşan mı?
Bunlar cüce koşin.
İyi koşayım.
Zaten ben makineye doldururken arkadaşlar koşahamoları bir yere koydum. Ondan sonra bir tane arkadaştan aldığım yumurtaları bir viyole koydum. Ekstradan koşahamo, beyaz koşahamonun yanındakileri de bir yere koydum. Yani karışmasın diye. Bakın maviciler dolu.
Bayağı mavici olacak bu sefer.
Ekstradan size bir şey daha diyeyim arkadaşlar. Tecrübe ettiğim konu. Mavicilerde döl oranı çok yüksek arkadaşlar. Yani mavici tavuklardan benim bu zamana kadar yatırdıklarımdan %90 döl oranı yakaladım. Artık çiftleşmelerinden mi bilmiyorum. Yani bakın yine bir mavici yeşilci dolu. Maviciden yeşilciden ben hiçbir şekilde yani %90 çıkım aldım. Öyle diyeyim size. Yani büyük çıkım, yüksek çıkım almak isteyenler mavici yeşilci yumurtaları tercih etsinler. Şu an toplam 72 yumurtadan 2 tane firemiz var.
Evet, bu viyoli de tamamladık.
70 tane dolu yumurtayla devam ediyoruz.
Şu an her viyolden birer tane boş çıktı. Şunlar boş. İki viyol tamamladık. İki viyolumuz kaldı. Şu an gayet iyi gidiyor.
Şimdi şey sırasına geldik galiba.
Koşamolar mı?
Koşahamoların olduğu sıraya geldik.
Koşamaları çok merak ediyorum ben ya.
Şeyden yana biraz umudum yok benim. O beyaz koşamonun yanına, fazlalık horozumun yanına arkadaşlar cüce koşin ve bir tane mavici, beyaz mavici koymuştum. Eski videolara dönüp bakabilirsiniz. Hiç çiftleştiklerini görmedim. Onlar %100 boş diye <laughs> düşünüyorum. Dolu olursa benim için büyük sürpriz olacak. Şimdi devam edelim. Yine burada yani bunda tam oluşmuş damarlaşma var da dolu kabul edelim bunda.
Boş mu? Damarlanma var gibi de.
Belki tam gelişmemiş olabilir ama tamamen boş değil. Bu da dolu arkadaşlar. Bakın damarlar gözüküyor. Altta civciv. Devam ediyoruz. Dolu gördüğünüz gibi. Evet, bunlar bu aynen bakın KC yazmışım.
Koşu ama. Evet, koşu ama.
Yani Koşahamo'nun
Şöyle göster bir. Ha, şu şekilde iyi gözüküyor.
yanındaki cüce koşunun arkadaşlar. Bir bakalım. Boş.
Boş. Evet. Bunu boş bekliyorduk zaten. Koşu ama cüce kuşin.
Boş.
Çünkü horozda iş yok arkadaşlar.
Boş. Boş. Yani demek oluyor ki o horozu iptal edeceğiz. Çünkü ben hiç çiftleştiğini görmedim.
O horozla diğer horozun yerini değişsek bir öyle denesek.
Bir onu deneyeceğiz.
Bir onu deneyelim. Zaten biz bunları boş bekliyorduk arkadaşlar.
Bu fizan dolu. Şimdi boş beklediğim yumurtaları zaten diyeceğim. Bu fizan dolu. Bu dolu gördüğünüz gibi. Bu da fizan. Bakın bunlar yine aynı koşahamo. Bakın üstünde yazıyor. KC yazmışım. Koşahamo'nun yanındaki cüce koşun boş.
Cüce koşin.
Çiftleşmemiş. Boş. Bak bu da aynı yine. Boş. Yani bunlar yine bu sırada aynı. Koşahamo'nun yanındaki bir mavicinin. Bir buna bakalım. Maalesef bu da boş.
Boş.
Yani hiç çiftleşmemiş horoz. Bu da boş arkadaşlar. Keşke böyle koymasaymışız ama yapacak bir şey yok. Bu da boş. Bir ondan 14-15 tane yumurta koydum arkadaşlar.
Biraz da diğer horozu bekletseymişiz keşke.
Ya o horozu da denedim. Çiftleşmiyor büyük ihtimal. Yani bu koşahomolar, bu da aynı bakın KC.
Kendi cinsini mi istiyor acaba sadece?
Kendi cinsiyle çiftleşmek istiyor.
Şimdi kendi cinsinin olduğu yumurtalara da geleceğiz.
Aynen.
Şurası sanırsam.
Bitti. Şu an o beyaz koşahomonun yanındaki koyduğum iki tavukların hepsi boş arkadaşlar.
Koşu ama
Onları hatta yarın ya da ertesi gün onları ayıracağım. Başka tavukla değiştireceğim. Hepsi boş. Hiç çiftleşmemiş.
koşu ama cüce koşin, koşu ama mavicilerin olduğu yerler boş çıktı.
Aynen. Kümes videolarımızda var. Onu dönüp bakabilirsiniz.
Aynen kümes videolarında var. Ayrı bir bölmede bu tavuklarımız.
Şimdi bu yumurta benim arkadaştan geldi. Dolu. Bu kendi tavuğumun dolu fizan. Şu Fizan dolu. Şunlar durun, koşamaları en sonda.
Koşamaları en sona bırakalım.
Bu da arkadaştan gelme. Dolu. Şuna bakalım. Bu da arkadaştan gelme. Dolu. Burada arkadaştan gelen yumurtalar. Şunlar da mavici. Yine benim kendi fizanımın yanındaki mavicinin. Bakın dolu. Ya bunlardan şüphem yok ama ondan vardı zaten. Dolu. Ona o büyük ihtimalle horozu bir başka ırkla çiftleştirmeyi deneyeceğiz. Şimdi bunlar da 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane değil mi? Evet. 11 tane koşahomo. Yani horoz da koşama, tavuk da koşama. Bir tanesi ilk yumurtaydı. Kılavuzdu. Onun boş olma ihtimali var diye düşünüyorum. İnşallah bu da bizi yanıltmaz.
Evet, dolu.
Dolu. Bakın. Zaten bu horozu ben sürekli çiftleşirken görüyordum. Bu dolu.
Diğer horozu çiftleşirken görmüyorduk.
Hiç görmedim.
O yüzden bunları boş bekledik. Boş çıktı.
Bu da dolu. Bakın. Bu yumurtamız da dolu. Şimdi buna bakalım. Bu da dolu.
Bu da dolu.
11 bir tane de diğer şeyde var. 12 tane koşağımı var arkadaşlar. Bu da dolu. Bakın koşağımı. Şuna bakalım. Şimdi şu sıraya da bakalım. Buradan bir tane boş bekliyorum. Kılavuz yumurtası. O da büyük ihtimal bu, bakın arkadaşlar.
Evet.
Boş. İnşallah budur.
O da küçük gibi zaten.
Küçük zaten.
Kılavuz olabilir dediğin gibi.
Bu dolu.
Dolu.
Bakın. Şimdi bunlardan bu dolu arkadaşlar. Yani bunlar biraz zaten besleyenleriniz vardır. Bu gerçekten koşahumu civcivi çıkartması da büyütmesi de gerçekten zor.
Bakımı da zor. Büyüyünce de zor.
Bu da dolu. Yani belki de bu yumurtalar dolu çıkım alamayabilirim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten zor dolu. Yani 12 yumurtadan bu da dolu.
Evet.
Büyük ihtimal o kılavuzdu diğer yumurta.
Şu zaten bu küçük. Bak onlara göre dediğin gibi büyük ihtimalle bu kılavuz. Evet. Bunu da ayırdık. Burada bayağı bir boşumuz çıktı ama sebebini söyledik.
En son sayacağız, dur bakayım onu.
Çiftleşmeyen horozun yumurtaları boş çıktı. Buraya kadar gayet iyi ilerledik. İki viyolda toplam 2 yumurta boş çıkmıştı.
Şu yumurtayı alalım.
Şimdi son viyola geçiyoruz. Biliyorsunuz son viyolda bir yumurtayı bantlamıştık. O şekilde yerleştirmiştik. Çatlamıştı. Bakalım o da dolu mu boş mu ne oldu onu da göreceğiz şimdi.
Yani yumurtadan da çok ümitli değilim. Çünkü çatlak bayağı çoktu.
Elektrik bandıyla bantlamıştık. Onu da merak eden bayağı takipçilerimiz vardı. Çıkacak mı çıkmayacak mı?
Alçı yapanlar varmış arkadaşlar. Çatlak yumurtayı alçı yapıp o şekilde makineye koyanlar varmış.
Bayağı bir yorum geldi. Şimdi o yumurtaya direkt bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Yumurtamızda gördüğünüz gibi yumurta patlamış. Böyle olmuş.
Yine de bir ışık tutalım mı?
Ama içinde yavru oluşacak gibi olmuş.
Sanki bir şey var gibi yani böyle de.
Çatlamış yumurta arkadaşlar, bakın.
İçine bir daha iyi bir baksana ya. Şöyle yakından göstereyim.
Yok, gözükmüyor.
Yok, oluşmamış arkadaşlar. Çatlamış zaten dışarı gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstereyim.
Zaten
Dışına akmış yani. Bunu bayağı bir merak eden vardı çıkacak mı diye. Olmadı. Boş.
boş çıktı yani bantlı yumurtamız. Şu da koşu yumurtası. Bunu son dakika yumurtlamıştı. Alıp koymuştum.
Büyük ihtimalle dolu bu. Evet, dolu arkadaşlar.
Dolu. Koşu dolu. Yani
Kaç tane oldu?
11 oldu.
12.
12 tane koşu dolu yumurtamız var.
12'de 10 tanesini yetiştirebilsek ne mutlu.
12'de 7 tane yine büyütsek yine iyi bizim için.
Evet.
Çünkü bayağı değerli bir ırk. Bu yumurta
Cüce kuşun mu?
bunlar şey eksik kalmıştı. Bir arkadaşım göndermişti. Şimdi bu onun, bak, Ü yazanlar onun.
Ha, iyi.
Bu dolu arkadaşlar. Bu Ü yazanlara da bir bakayım. Bu da onun dolu. Bundaki boşları atmayacağım ya. Bu arkadaş çünkü yarı yarıya paylaşacağız. Bu da dolu. Bu da yine onun. Onda da zibrit, mavici, bir de fizan var. Bu da dolu arkadaşlar. Hiç gördüğünüz gibi zaten yansıtmıyor ışığı.
Bizim kümeste hiç ziprit yok. Yani çıkarsa ziprit güzel olacak.
Bu da dolu. Bu da yine onun yumurtası. Şuna bakalım. Bu da dolu. Bu sıra galiba tamamen onun yumurtası ya. Hatta buna bakalım. Bu da dolu.
Dolu.
Boş arkadaşlar.
Evet. Bir tane daha boş çıktı.
Bu o arkadaştan getirdiğimiz zibrit. Bunu atmayacağım.
Onu ayırmayacağız.
Maksat boş olduğunu görsün. Bu dolu.
Ziprit değil mi o da?
Aynen.
İyi, zipritlerden dolu çıksın ya.
Zibrit bir tane dolu.
Başka daha var zipritlerimiz.
Var zibrit. Bu da dolu.
Sanırsam 6 tane daha ziprit var.
Şimdi burada bir tane şu an, hatta iki tane bantlıyı da diyelim. İki boşla devam ediyoruz buradan. Bantlıyı çıkardım.
Evet.
Unutma burada boşu.
Son bir yerde şu an 2 boş oldu. Buradaki boşları almayacağız. Ortak yumurta olduğu için arkadaşlar.
Dolu. Bu mavici yumurta dolu.
Maviciler genelde dolu oluyor. Videoda da belirttik.
Dolu. Bakın maviciye biraz dikkatli bakmanız lazım.
Evet, bakın.
Dolu.
O maviciyi tekrar göndersene görünsün. Bakın mavici de daha zor ayırt etmek. Şuradan ayırt ediyoruz gördüğünüz gibi.
Hava keseciği var bakın, dolu. Şimdi bunlar da zibrit.
Dolu.
Dolu. İkinci dolu zibrit. Şu da zibrit.
3.
Dolu.
Dolu.
Üçüncü dolu zibrit. Şu da zibrit.
O da dolu.
Dördüncü dolu zibrit. Çünkü zibriti yarı yarıya paylaşacağız. Ondan bayağı bir dolu çıkmasını istiyorum.
Çünkü kümeste hiç zibritimiz yok bizim.
4 tane dolu zibrit var şu an.
Dolu.
Dolu. Yani çıkarsa 2-2 paylaşmış olacağız.
3 tane daha var gibi orada.
Dolu. Bunlar yine o arkadaştan gelenler.
Dolu.
Dolu.
Dolu. Bu da zibrit boş.
Evet.
Bakın. Bir tane boş zibritimiz çıktı. Bu dolu.
Bir önceki de zibrit değil miydi boş olanın?
Aynen.
O da zibritti. 2 tane zibrit boş.
5. Şu da dolu. 6 tane dolu zibrit saydım.
Şurada var mı zibrit?
Çıkarsa yok.
Şu.
Yok onlar değil.
Değil mi bu zibrit? Hı.
6 tane dolu zibrit.
6 tane zibrit var arkadaşlar. 6'sı da çıkarsa 3 tanesi bizim olacak.
Çıkarsa 3 3. Burada
Şu an bu viyolda 3 boş oldu arkadaşlar.
dolu. Bunlar kendi yumurtalarım.
Bir tanesi çatlak yumurtaydı. 2 tane zibrit boş. Toplam 3 boş oldu bu viyolda.
Dolu. Dolu. Bakın arkadaşlar bu da KC yazıyor. Yine o koşağımın yanındaki cüce koşun.
Yine %90 boş bu da gördüğünüz gibi.
Boş. Bu benim fizanım. Dolu.
Sanki o hareket etti içinde. Onu bir daha göstersene bir.
Bu dolu. Bunu en son bir daha gösteririz. Bu dolu. Şu. Bu cüce koşun dolu. Şu da yine bakın o KC. Bu da boş büyük ihtimal.
Bu da boş. Evet.
Boş. Çünkü oradan 14 tane mi ne koyduğumu hatırlıyorum. Bu KC yazıyor mu? Yok. Dolu bu bakın.
KC'ler olmasaymış bayağı bir doluluk oranına ulaşmış olurduk.
Dolu. Yani biraz da hata bizde.
Evet.
Çiftleşmeyen yumurtayı niye koyduk? Dolu.
Evet arkadaşlar. 2 tane boş var burada. 2 zibrit boş. Bir de çatlak boştu. 3 boş çıktı bu viyolde.
Şöyle sayalım şimdi. Şurayı sayak.
2 tane orada vardı. 2.
Hatta dur. Şimdi bak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dediğim gibi bakın 14 tane. O koşağım onun yanındaki cüce koşunda mavici 14 koymuştum. 14'ü de boş. Bir tane bantlı boş 15. Bir tane koşağımdan boş 16. 2 de burada 18.
Kılavuz yumurta. Bunun da boş olacağını biliyorduk ama yine de koyduk.
Aynen.
Kılavuz yumurta.
18. 2 de burada zibrit boştu. Toplam 20 adet yani 144 adet koymuştuk. 20'sini çık. 124 adet dolu yumurta var arkadaşlar. 124 adet dolu yumurtamız var.
Şunları saymazsak doluluk oranı bence çok iyi. 3 tane burada, 2 tane de orada 5. Yani eğer bunları koymasaydık, hani biz bunların dölsüz olduğunu zaten tahmin ediyorduk.
Aynen. Bunları koymasaydık 144 adet yumurtadan yaklaşık bir 135 tane falan şey olurdu yani dolu yumurta.
Yani koymasaymışız 5 tane, maksimum 10 tane.
Neyse 24 adet boş yumurtamız var. 24 müydü? 14, 18, 20.
10, evet 20 tane.
20 tane boş yumurtamız var. 124 adet dolu yumurta var.
124 tane dolu.
Sizce ne kadar çıkım alırız? Yaklaşık kaç tane çıkım alırız? Şimdiden yorumlarda belirtin arkadaşlar. 10. gündü bu bizim döl kontrolümüz. 18. günde makinemizi çıkıma alacağız. Çıkım alırken de videoyu çekeceğim. Civciv çıkımlarını da en son paylaşacağız. Sizce kaç adet çıkım olur? Yorumlarda belirtin tahminlerinizi arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Bizi takip etmeyi unutmayın.